Uzaklarda yemyeşil ve büyüleyici bir ormanda Filo adında sevimli bir fil yaşarmış. Filo'nun kocaman kulakları ormandaki en küçük sesleri bile duyabilir. Güçlü hortumuyla ağaçlardan en lezzetli meyveleri toplayabilirmiş. O gün su seviyesi çok azalmış. Sorunu çözmek için takım çalışması yapmaya karar vermişler. Kaplan Luna güçlü pençeleriyle çalılıkları temizleyerek suyun önünü açmış. Tavşan Toti hızla koşarak diğer hayvanlara haber vermiş. Baykuş Bubu yüksek dallara çıkıp en yakın su kaynaklarını araştırmış. Aslan Roko büyük taşları kenara çekerek suyun akışını kolaylaştırmış. Fil Filo güçlü hortumuyla uzaktaki nehirden su taşıyarak derenin yeniden canlanmasını sağlamış. Su tekrar akmaya başlayınca tüm orman canlanmış. Çalışmasının önemini ve yardımlaşmanın gücünü öğrenmiş. Artık her zorlukta birbirlerine destek olup çözüm bulmaya çalışıyorlarmış. Ve böylece Fil Filo ve arkadaşları ormanda mutlu bir şekilde yaşamaya devam etmişler.